Merhabalar, ismim Suat Guzey. Bu videonun sadece kendi takipçilerim arasında kalmamasını ve paylaşılmasını umduğum için kendimi de tanıtma ihtiyacı duydum. Toplum olarak yaşadığımız başka bir takım krizlerde kendi üzerimize düşen ya da kendimizle ilgili şeyler yapmanın ötesinde önceliğimiz başkaları için ne yapabileceğimiz olmuştu bugüne kadar. Ama bugün yaşadığımız bu kriz ne yazık ki bu konuda çok fazla bir şey yapabildiğimiz bir kriz değil. En fazla kendi üzerimize düşen sorumluluğu yerine getirip kendimizle ilgili bir şeyler yapma çabasındayız. Ama bu bir şey yapamayacağımız anlamına da gelmiyor. En azından bilgi paylaşımı konusunda bir şey yapabileceğimi düşündüğüm için bu videoyu çekme ihtiyacı hissettim. Videonun altında aslında konuyla ilgili çok daha detaylı bilginin yer aldığı başka bir video linki, sevgili Haktan Akdoğan'ın paylaştığı bir videonun linkini zaten paylaşacağım. Bu konuda şu anda yaşadığımız krizle ilgili çok fazla bilgi var ve çok soru var ortada cevaplanmaya çalışılan. Zaten en çok sorduğumuz şey ne oldu, ne oluyor ve ne olacak? Bunun ne olacak bölümüyle ilgili kimse bir şey bilmiyor ancak tahminler yürütülüyor. Çok da öngörü sahibi olamayacağımız bir kriz yaşıyoruz şu anda. Ben bu videoyu çekmek istedim çünkü en azından şu bilgiyi sizlerle paylaşmak istedim. Ee, sevgili dostlar, bu bilgi kimileri için zaten bildiği, kimileri için hatırlayacağı, kimileri için de çok ütopik ya da çok saçma bir şey olabilir. Ama birey olarak görevimiz sahip olduğumuz bilgiyi birbirimizle paylaşmak diye düşünmekten yola çıktım. Bildiğiniz üzere diye başlayayım sözlerime. Aslında yaşamda her şey bir enerji. Bütün beş duyumuzda algıladığımız her şeyin aslında bir enerjiden doğduğunu, enerjiden yapıldığını, meydana geldiğini unutmamak lazım. Bunu hatırlatmak istedim ve aslında maddenin de enerjinin titreşimi çok yükselmiş, belli bir titreşime gelmiş ve o yüzden katılaşmış bir şey olduğunu, yani aslında maddenin de bir enerji olduğunu sizlere hatırlatmak istedim. Bu noktada e, sanıyorum hatırlatılması gereken aslında en önemli şeylerden biri de şu. Bugüne kadar e, filmlerde izlediğimiz, aslında bize başka dünyalarda gerçekleşiyormuş gibi gelen ya da sadece bir film senaryosu olduğunu düşündüğümüz şeyler aslında tamamıyla bir hayal ürünü tabii ki değil. Yani bunlar birilerinin oturup da şöyle bir şey olsa deyip senaryolaştırdığı ve ondan sonra film haline getirilmiş şeyler aslında değil. Bütün bu izlediğimiz filmlerde işte gelecekle ilgili, bilim kurguyla ilgili, e, olabileceklerle ilgili, işte dünyanın bundan yüz yıl sonrasıyla ilgili izlediğimiz şeylerin aslında Hemen hepsinin bir kaynağı e, ve bir olabilitesi var. E dikkat ederseniz bugüne kadar aslında böyle bir şey, dünya çapında böyle bir kriz hiç yaşanmamıştı ama biz krizle ilgili birçok e, film, salgınla ilgili birçok film izledik. Demek ki aslında bunlar zannettiğimiz kadar bizden uzakta ya da çok böyle hayal ürünü şeyler de değilmiş. Şimdi bugün geldiğimiz noktada bütün bu filmlere ya da okuduğumuz kitaplara bakacak olursak bunlar hep kötüyle iyinin savaşımıdır. Kötüyle iyinin karşılaşmasıdır ve sonunda hep iyi kazanır filmlerde. Yaşadığımız süreçte de aslında böyle bir şey söz konusu. Bu yine karanlıkla aydınlığın, kötüyle iyinin savaşımı. Bu noktada sanıyorum aklımızda tutmamız gereken, birbirimizle paylaşmamız gereken, kendimize hatırlatmamız gereken en önemli şey şu olsa gerek diye düşünüyorum. Tekrar konuya döneceğim. Hepimiz e, vücutlarımız, e, işte elimizde tuttuğumuz fincan, e, sesimiz, düşüncelerimiz hepsi sonuçta enerjiden oluşmakta. Ve e, insan bedeninde meydana gelen tüm hastalıklar, bu gördüğümüz bedende meydana gelen tüm hastalıklar aslında daha önce ruhsal bedenlerimizde meydana gelen arızaların, hastalıkların dışa vurumu. Yani bedeninizdeki herhangi bir hastalığın meydana gelmesi, bilin ki ondan önce o hastalığın enerji olarak ruhunuzda meydana gelmesi nedeni, nedeniyledir. Yani düşündüğünüz, sahip olduğunuz negatif düşünce kalıpları, kendiniz hakkındaki olumsuz düşünceler, kendiniz hakkındaki negatif düşünceler ki bu toplumumuzun en büyük hastalığıdır aslında. Ee, çok yoğunlaştığı zaman önce ruhsal bedeninizde bir hastalık meydana getirir. Sonra da bu normal bildiğiniz e, basit anlatımıyla et ve kemikten oluşan bedeninize yansır. Haliyle biz normalde de böyle bir kriz dışında da ben günlük bir video çekiyor olsaydım e, şunu savunuyor olacaktık ve her zaman zaten bunu savunduk. Bu şekilde düşünen e, diğer dostlarla, arkadaşlarla, yazarlarla ya da araştırmacılarla birlikte lütfen titreşiminizi yüksek tutun ve yük, e, lütfen pozitif olun. Bunu artık duymaya o kadar çok alıştık ki pozitif düşün, pozitif ol, pozitif kal, negatiften uzak dur diye. Bu bizim için önemini yitirmeye başlamıştı ki e, bugün aslında yaşadığımız süreçte her zamankinden çok daha değerli. Sevgili dostlar, izleyeceğiniz videolarda da daha bilimsel anlatılacağı üzere ben daha basit anlatımıyla sizlerle paylaşmak istedim. Aslında virüs de bir enerjidir. Hastalıklar da bir enerjidir. Fakat virüsler, hastalıklar aslında düşük frekansın ürünüdür. Düşük titreşimlerin ürünüdür. Haliyle siz e, bedensel olarak bağışıklık sisteminizi ve aynı zamanda ruhsal bedeninizin bağışıklık sistemini, yani moralinizi ve titreşiminizi yüksek tuttuğunuz sürece virüsün içinde de olsanız ona yakalanma riskiniz minimize olmuş olacaktır.
Haliyle aslında bugün yaratılmak istenen en büyük korku senaryosu, e, bizleri evimizde tutmak üzere, e, bizleri korkutmak üzere olan senaryo zaten bu amaçlıdır. Yani bizim pasifize, pasifize olmamız ve korku enerjisiyle daha düşük frekansta titreşmemiz içindir. Tabii ki bu dışarıya çıkalım çağrısı değil bu izlediğiniz video. Kastettiğim şey bu değil. Evet, mevcut şartlardan dolayı evimizde kalmak zorundayız. Doğrudur. Ama bu evdeki süreci e, neredeyse on sekiz saat sürekli haber kanalı izleyerek, işte felaket senaryoları içinde çaresizce birbirimizle sürekli bunları paylaşarak, e, sürekli endişe içinde geçirirsek bu virüsten etkilenme ya da başka virüslerden etkilenme ihtimalimizi son derece yükseltmiş oluruz. Bilmiyorum sadece bana mı saçma geliyor televizyon kanallarının şu anda dünya çapında bir virüs krizi yaşanırken virüs içerikli, salgın içerikli, kriz içerikli, kaos içerikli filmler yayınlaması sadece bana mı saçma geliyor bilmiyorum. Bu dünyanın en saçma şeyi. Bizim bugünlerde moralimiz, enerjimiz son derece yüksek olmak zorunda. Yapacağınız, yani kişisel temizliğinizden sonra, hatta kişisel temizliğinizle paralel olarak yapmanız ve dikkat etmemiz gereken en önemli şey bu. Kendinizi bir radyo istasyonu gibi düşünün. Ee, ve virüsün de bir frekansı olduğunu, belli bir frekanstan yayın yaptığını düşünün. Siz eğer ibrenizi o frekansa getirirseniz, yani düşük titreşimde olursanız o virüse enerji bedeninizde kapı ya da kapılar açmış oluyorsunuz, olacaksınız. O yüzden bu videoyu çekmemin amacı en önemli olan bu bilgiyi sizlerle paylaşmak. Çok daha fazla araştırmaya dayanan, çok daha fazla bilimsel tarafını içeren videolar zaten mevcut. Ben buraya girmeyeceğim. Ama sizlerden rica ediyorum, eğer buna inanıyorsanız, bu fikre açıksanız ve bana hak veriyorsanız lütfen bu videoyu paylaşın. Özetleyecek olursak, lütfen evdeki zamanınızı sanki bu virüs yokmuş ve başka bir neden yüzünden evdeymişçesine kitap okuyarak, internet üzerinden sosyalleşerek, komedi filmleri izleyerek, kendinize hobiler edinerek, kendinizle ilgili yolculuğa çıkarak geçiriniz. Ve lütfen moralinizi düşük tutmayınız. Bu kendinize verebileceğiniz en büyük zarar ve en büyük hasardır. İzlediğiniz ve paylaştığınız için şimdiden teşekkür ederim.